Evet, Manşet Ekonomi'ye hoş geldiniz. Bugün e, ekonomide manşeti çok değerli bir konuğumla birlikte atacağım. E, İstanbul Ticaret Odası'nın başkan adayı, e, değerli konuğu Murat Kalsın. Aynı zamanda bir şirket sahibisiniz, inşaat sektörünün de içindesiniz, G M K Grup Yönetim Kurulu Başkanlığı da yapıyorsunuz.
Evet. Evet Sami.
Şimdi e, Murat Bey, aslında İstanbul Ticaret Odası'nda başkan yardımcılığı göreviniz de var sizin.
Evet.
Daha önceki dönemde de başkan yardımcılığı yaptınız. Şimdi bir seçim sürecine girdi İstanbul Ticaret Odası ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve bütün ticaret ve sanayi odalarında da seçim süreçleri devam ediyor. Böyle büyük bir heyecanla devam ediyor. Ama ben bu aynı heyecanı İstanbul'da çok fazla göremiyorum. Neden göremiyorum derseniz İstanbul'un tüccarında ve ticaret erbabında bu heyecanı göremiyorum. Çünkü bu rakamlara yansıyor. Çünkü altı yüz kırk bin üyeli İstanbul Ticaret Odası'nın maalesef yüzde sekizi bu seçimlerde oy kullanmaya geliyor. Neden bu duyarsızlık?
Sami Bey, bir kurumda benim olsun, küçük olsun derseniz üyelerde de heyecan olmaz. Seçime katılım zayıf olur. Ve tabii ki ondan sonra da sorarlar ki oda ne yapar, ne iş yapar, e, odanın imkanlarını kullandırmıyorlar bize, hangi faaliyetleri yapıyor haberdar olamaz tabii ki. Eğer siz üyelerinizle iletişim içerisinde olmazsanız, teknolojinin tüm imkanlarını kullanarak bütün üyelere ulaşma seferberliği ilan etmezseniz, tabii ki üyenin hiçbir şeyde haberi olmaz. Sadece seçimden seçime üyeyi hatırlamaya çalışırsanız, üyeler de gidip sandıkta oy kullanmaz.
O zaman şöyle demek lazım, yani buradaki aslında suçu üyelere değil, üyelerin katılımını gerçekleştirmeyen yönetime mi bağlıyoruz?
Evet. Sami Bey, bugün İstanbul Ticaret Odası yüz kırk yıllık bir çınar. Tabii ki artık gelenekselleşmiş bir kurum, hantallaşmış bir yapı var. Artık yeni dünyada, yeni vizyonda, teknolojinin geliştiği bu ortamlarda eğer siz bulunduğunuz kurumu yeni teknolojik e, imkanlara kavuşturmazsanız o kurum hantallaşır ve e, hareketsiz bir duruma gelir. Dolayısıyla sizin yapmanız gereken e, yönetim kurulundaki arkadaşlarımızın, tabii ki bunlara kapasiteleri, vizyonları yeterliyse öncelikle odanın kendi iç e, sistemlerini e, yenileştirmeli, teknolojinin tüm imkanlarını kullanmalı ve yedi yüz bin üyeye aynı anda rahatlıkla ulaşabilecek bir yeni mekanizmayı oluşturması gerekiyor.
altı yüz doksan bin üye, yedi yüz bin üye, tabii yedi yüz bin üye.
Evet, yaklaşık yedi yüz bin üye. Evet, evet. Şimdi tabii, evet, belki de bu teknolojinin imkanı kullanarak üyeyi büyük bir çileyle, trafik çilesiyle karşı karşıya bırakıp E, belki hiç getirmene de getir, gerek yok.
Yani yüzde sekizi ne demek Sayın Başkan yani? Bir statta toplan. Bir statta böyle büyük bir Galatasaray stadında yapılacak herhalde.
Evet, evet.
Onun da haberini arkadaşlarımız verdi.
Evet, yok şu anda bu seçim İstanbul Fuar Merkezi'nde, Yeşilköy'de.
Aman iyi.
Fakat yetmiyor alanlar. Yani bugün belki iyi ki katılım, katılım yok diyorsunuz. Organizatörler diyorlar ki iyi ki fazla katılım yok. Sığmıyor çünkü.
Ama niye teknolojinin nimetlerinden faydalanarak online bu seçim yapılmıyor?
Sığmaz. Evet, evet. Kesinlikle bu şekilde olmaz. Biz göreve gelirsek Sami Bey, teknolojinin tüm imkanlarını kullanarak ilk yapacağımız şey önce odamızdaki işletim sistemini yenileyip ve aynı zamanda üyelere en bir tık, bir tıkla üyelere anlık ulaşabileceğimiz bir sistemi tesis etmek öncelikle. Sonrasında da peki üyelerin acaba teknolojik altyapısı buna müsait mi?
Tabii siz teknolojik kendi altyapınızı geliştirdiniz.
Üyelerimizin, evet, geliştirdik.
Üyelere o altyapıyı ulaştırabilmeniz için üyelerin teknolojik altyapılarının da iyi olması gerekiyor.
Tabii. İyi olması gerekiyor ama Sami Bey, yıllardır kriz yaşayan, üstüne pandemi gören, tezgah açamayan, maaşlarını ödeyemeyen, vergisini ödemeyen bir süreçten geçen İstanbul Ticaret Odaları, Odası üyeleri aidatını bile ödeyemiyorken teknolojisi nasıl yatırım yapsın?
Nasıl olacak? Bu aidatlarını ödeyemeyenlere e, icra takibi doğru mu?
Maalesef, maalesef. Aidatlar ödenmediği an anında icra takibi yapılıyor.
Bunlar size geliyor mu?
Odanın gayrimenkullerinde kirasını ödeyemeyen İTO üyesi bir gün daha gecikse maalesef hemen icra takibi başlatılıyor.
Kriz ve pandemi döneminde.
Evet. Halbuki bu bir dünyanın en büyük sivil toplum kuruluşunda sen üyeye hizmet etmek için geliyorsun buraya.
E bu üyeler aidat ödemiyorlar mı sonuçta? Bir de aidat ödeyenler var.
Ya, tabii ki, tabii ki.
Aslında bu bir lonca teşkilatıdır. Bizim hani geleneğimizde, tarihimizde, kültürümüzde var.
Evet.
Çünkü bu hani dün olan bir oluşum değil. bin sekiz yüz seksen iki Abdülaziz'in zamanında başlatılan ve onun hani ömrü vefa etmediği için ondan sonraki dönemdeki padişah tarafından yani bir yardımlaşma, bir lonca, bir destek.
Tabii Sami Bey, ismine Sultan Abdülhamit Kurumu Der Saadet Ticaret Odası.
Tabii.
Yani o da üyeler, tüccarımız, iş adamımız saadet içerisinde bir araya gelsin, kümelensin, işbirliği, güç birliği yapsın, pozitif bir ortamda ülkesine hizmet etsin, ülkesini dünyaya taşısın. Ama bugünkü ortamda üyeler çok mutsuz. Bugün biz bunun için zaten göreve talip olduk Sami Bey. Biz geçtiğimiz dönem birçok projemiz yarım kaldı. Tabii ki bir vefat hadisesi oldu.
Tabii.
İbrahim Çağlar rahmete gitti.
Allah rahmet eylesin.
Bu vesile onu da hayırla yad etmiş olalım.
Allah rahmet, mekanı cennet olsun.
Birçok projemiz yarım kaldı. Dolayısıyla biz e, kısmet orada dokuz Kasım'da üyelerimizin de desteğiyle seçilip ve akabinde de e, başkan olarak, yönetim kurulu olarak yol arkadaşlarımızla beraber seçildikten sonra ilk yapacağımız şey üyelere destek olacak mekanizmaları ortaya koymak. Az önce bahsettiğim teknolojik altyapısını güçlendirmek.
En çok ihtiyaç olan bu dönemde yeni finansal kaynaklar ortaya koymak.
Efendim yurt dışında o kadar büyük fonlar var ki ve çok ucuz faizle fonlar var.
Evet. Çok çok. Evet.
Ee, ama bu fonları kişiler, firmalar kendileri müracaat edemiyorlar. Ettiklerinde çok küçük rakamlar olduğu için bu fonlar beş milyon doların üzerindeki yatırımlara geliyor.
Tabii ki, tabii ki.
Ama bir ticaret odasının, ticaret odası olarak bir fona müracaat etmesi, dünyadaki özellikle Londra merkezli bu fonların Türkiye'ye gelmesini beraberinde getirir.
Tabii, tabii. Tabii, tabii. Şimdi öncelikle yüz, yüz binlerce aidat borcu olan üyemize borçlarını faizsiz bir yöntemle, tabii ki odanın imkanlarını gayrimenkullere yatırarak değil, bugünkü yönetimi yaptığı gibi biz odanın imkanlarını üyelerin istifadesine kullanmak üzere faizsiz, uzun vadeli borçlarını kapatacak şekilde öncelikle aidat borçlarını ortada kaldıracağız.
Yani para var dünyada. Tabii.
Faaliyeti rahat yapacağız.
Bankalara muhtaç etmeyeceksiniz.
Bankalara muhtaç etmeyeceğiz.
Bankalara muhtaç etmeyeceksiniz.
Ondan sonra onları kümelendirip kaldı ki bir pilot proje yapmış bulunuyoruz. Hazırlık yapıyoruz. Bunu da önümüzdeki yıl başında lansmanını yapacağız. Kümelenme projeleriyle, kendi imkanlarıyla birbirleriyle güç birliği yapıp sıfır maliyetle yatırımlarını, kapasitelerini artırma imkanları oluşturacağız. Tabii esas itibariyle burada biz artık yerel kaynaklarımız tıkanmış durumda. Ülkemizin sıcak paraya ihtiyacı var. Sami Bey, sıcak para dediğin yabancı yatırımcının ikna edip Türkiye'ye getirmesi.
Tabii ki, tabii ki.
Sami Bey, yabancı yatırımcıyı getirmeyi bırak. Bizim üyemiz vize alıp yurt dışına çıkamıyor şu anda. Maalesef üyelerimizi konsoloslukların, büyükelçiliklerin kapılarında, kuyruklarında bekletiyoruz. Bunun kadar acı bir şey yok. Dünyanın en büyük odası bu. Biz geçen dönem yabancı yatırımcıyla bizim üyelerimizi bir araya getirecek bir mekanizma oluşturduk, bir sistem kurduk. Belli başlı ülkelerin e, ofislerini oluşturmayı planladık odamızda ve ilk etapta bir vize birimi kurduk.
Tabii ki.
Üyelerimiz vizelerini çok kısa sürede İstanbul Ticaret Odası'nın kefaletiyle biz kefil oluyorduk üyemize.
Tabii ki.
Üyemiz bunu her zamankinde hak ediyor. En kötü dönemde bizim üyemiz İstanbul Ticaret Odası üyeleri her zaman devletinin, milletinin, ülkesinin, ekonominin yanında olmuştur. Böyle bir üye bu desteği hak etmiyor mu? Fakat ne yaptı bu yönetim? Vize birimini gelir gelmez vize birimini kapattı. Yani bunlar, ben bu mantığı bir türlü anlamıyorum Sami Bey.
Ya tacir, tacir yurt dışına çıkıp malını satmayacaksa o zaman niye tüccarlık yapıyor?
Evet. Yani üye, sen üyeni konsolosluklara nasıl böyle bir şey veyahut da muamelecileri nasıl muhatap ettirirsin?
Şimdi başkanım az önce ölçek ekonomisinden bahsettiniz ya. Şimdi küçük küçük bir araya tek başımıza bir şey yapma şansımız hiç yok.
Evet.
Ama bunlar bir araya gelip işte aslında İstanbul Ticaret Odası'nın görevi de küçükleri bir araya getirip büyük bir dev yaratmak değil midir?
Tabii, tabii.
Bu devin sesi daha çok çıkmaz mı?
Elbette ki. Kesinlikle. Sami Bey, bizim kaynaklarımız artık belirli. Benim param Sana geliyor. Gelirken zaten kesintiye uğruyor. Enflasyon dolayısıyla, döviz kurları dolayısıyla sizden ona, sizden ona bu para gitgide eksiliyor, küçülüyor. Biz zaten sürekli servet kaybediyoruz bu şekilde. Ne yapmamız gerekiyor?
Bu
Dışarıdan ilave kaynak getirmemiz gerekiyor.
kesinlikle.
Bunun için en önemlisi ne biliyor musunuz? Biz, bakın Almanya örneği çok önemli. Almanya bir fuar ülkesidir. Türkiye'de de inanılmaz tecrübeli fuar şirketleri var. Fakat maalesef fuar şirketlerimizin tamamı, lütfen bir anket yaptırın. Bunu rica ediyorum yani. Anket şirketleri sadece siyasetle ilgilenmesinler. Dünyanın en büyük odasıyla da biraz ilgilensinler.
Doğru.
Sadece fuar şirketlerimize bir anket yapsınlar. Bir tane memnun şirket bulur mu acaba odasından? Çünkü İstanbul Dünya Ticaret Merkezi diye bir kurum var. Odamızın iştiraki.
Evet.
Bu kurumda maalesef fuar konusunda bir tekeleşme var. Bu kadar üyemiz, bu kadar şirket varken sürekli fuar organizasyonları tek şirket üzerinde. Lütfen bir şu ihalelerde bir şeffaflık olsun. Görelim bakalım ne yapıyorsun, nasıl? Bir anlatın bakalım şöyle ihaleleri nasıl açıyorsunuz, hangi imkanlarla?
Efendim teknoloji teknoloji olursa tabii.
Açın şöyle üyelerimize. Bırakın herkes rahatlıkla girsin. Kim hak ediyorsa o alsın. Bakın fuar şirketlerimiz kendi alt tedarikçisini bile seçme hakkı yok.
Ne diyorsunuz?
Bu, bu bir iddia değil, bu bir gerçek. Araştırın. Sorun. Dolayısıyla İstanbul Dünya Ticaret Merkezi bugün hakikaten Türkiye'yi fuar ülkesini taşıyabilecek bir kapasitesi var, bir imkanı var. Ama ve lakin hem oda yönetimi maalesef ve bu İ D T M küçük gruplar tarafından yönetiliyor. Bunu söylemek zorundayım. Çünkü ben ülkemi seviyorum.
Efendim ben
Devletimi seviyorum. Bu, biz emek verdik. Yıllarca mücadele ettik. Kolay gelmedik bu durumlara.
şimdi sevgili İbrahim Çağlar, mekanı cennet olsun.
Evet.
Onunla yaptığım son röportajda, canlı yayında bu aynen İstanbul'un bir fuar merkezi olması gerektiğini, teknolojik altyapıyla aslında buna hazırlanabileceğini ve İstanbul'un fuar merkezi olarak e, turizm gelirinden daha büyük bir gelir elde edebilecek bir potansiyele sahip olduğunu söylemişti ama ömrü vefa etmedi.
Evet. Evet, evet.
Şimdi sivil toplum örgütlerinin görevi mensubu olduğu, temsil ettiği kesimin sorunlarını aktarmak değil midir?
Evet. E Sami Bey bugün...
Yani ben şimdi çok kusura bakmayın ama mesela e, mesela Erdal Bahçıvan kulakları çınlasın. Şimdi e, talepte bulunmak, muhalefet etmek demek değildir.
Evet.
Yanlışı söylemek, Doğruyu önermek ya da bir alternatif çıkış yolunu göstermek, muhalefet etmek değildir.
Evet.
Şimdi e, Erdal Bahçıvan Başkan bunu çok iyi yapıyor.
Evet.
Ve diğer Anadolu'da Sanayi Odası Başkanları, Ticaret Odası Başkanlarında da bunu görüyorsunuz.
Evet, evet. Erdal Bey de hakikaten çok tecrübeli bir başkanımız.
Yani bir çözüm yolu, çıkış yolu aramak için insanlar sizleri seçmiyorlar mı Sayın Başkan?
Evet. Çok doğrusun, çok doğru. iki Kasım'da da İstanbul Sanayi Odası'nın seçimleri, ama kendisine de başarılar diliyorum bu vesileyle.
Evet, yani bu arada Atalay Şahinoğlu ilk e, Ticaret Odası Başkanı iken ekonomi muhabirliğine başladım.
Evet, evet.
Sonra Mehmet Yıldırım'ı gördüm.
Öyle mi? Evet. Siz de çok tecrübeli.
Sonra Murat Yalçıntaş'ı gördük. Nevzat Yalçıntaş üniversiteden hocam.
Evet, evet, evet.
E ondan sonra e, rahmetli İbrahim Çağlar. Şimdi
E Sami Bey, siz o zaman iş dünyası çok yakın takip ediyorsunuz.
şimdi bu yükselen bir trend.
Sorunlara aslında vakıfsınız. Peki ben bir şey söyleyeyim. Neden bunlar dile getirilmiyor? Bakın şu anda bir fırsat var.
Efendim o yüzden buradasınız bugün.
Bugün bir fırsat var.
<laughs> O yüzden buradasınız.
Ben iş dünyamıza sizin aracılığınızla, siz de çok teşekkür ediyorum. Cesaret gösteriyorsunuz. Maalesef şu anda sorunları objektif bir şekilde aktaracak ve buna cesaret gösterecek çok fazla arkadaşımız yok. Ben bugün burada iş dünyasının hak ve hukukunu savunmak için buradayım. otuz yıldır bu ülkeye iş dünyasının kurumlarında çeşitli başkanlıklar, başkan yardımcıları, yönetim kurulu üyelikleri yaparak hizmet ettim. Bulunduğum her kurumda yanlışa yanlış, doğruya doğru dedim. Çünkü amaç eğer o kurumu güçlendirmekse, amaç ülkeye hizmetse, amaç adil, şeffaf, liyakatli yönetim sergilemekse, siz yanlışa yanlış, doğruya doğru demek zorundasınız. Gece yastığa başınızı koyduğunuzda rahat uyumak istiyorsanız eğer.
E siz çıkış yolunu da gösteriyorsunuz aslında.
Şimdi, evet şimdi dolayısıyla bugün ben gerçekten hayret ediyorum bu arkadaşlara. Bugün hükümetin ağzına dolayarak işte biz e, lamıcımı yok, her halükarda o taraf. Ya arkadaş kimse sizin siyasi görüşünüzü sormuyor. Kimin ne olduğunu herkes çok iyi biliyor. Bizi, bizi de bilen çok iyi biliyor. Kimse kimseyi ötekileştirmeye, ayrıştırmaya, bölmeye, itelemeye kalkmasın.
Efendim çok
Siz esas itibariyle destek almak değil, bu koltuklarda gerçekten hakkıyla, liyakatiyle, projeleriyle, vizyonuyla gelebil gelmeyi istiyorsanız çalışacaksınız. Üye istiyorsa gelir, baskıyla olmaz. Bakın bugün ben yaklaşık bir yıldır seçim çalışması yapıyorum. Ama yola çıkmadan önce tek başına bizzat mevcut başkanı ziyaret ederek dört yıllık performansında sınıfta kaldı. Bu seçimi kaybedeceksin dedim. Açın sorun. Bu konuşmamı hatırlayacaktır. Sınıfta kaldınız, başarısızsınız, seçimi kaybedeceksiniz. Gelin, el ele verelim.
El birliği yapalım. Nihayetinde sizin de bir tecrübeniz var. İş dünyasını toplayalım. Yek vücut olalım. En son başkanlık konusu en son bizim koltuk derdimiz yok. Hiçbir zaman başkanlığı zikretmedik.
Efendim, e, sivil toplum örgütlerinin başkanları e, temsil ettiği kesimin sesi olup Ankara'ya ses vermesi gerekiyor.
Evet. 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 Müspet bir dönüş alamayınca evet.
Ankara'ya ses vermesi gerekiyor. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok önemsediği bir e, olgu var.
Kesinlikle.
Bu Türkiye'de aslında son yirmi yıldır çok sıklıkla yapılan bir olgu. Hani iyiye iyi demek lazım burada, hakkını vermek lazım.
Evet. Evet. Tabii ki, tabii ki.
İstişare kültürü, bakın istişare kültürü bundan önce bu kadar yoktu. Şimdi bu istişare kültürü Tayyip Erdoğan'la birlikte Türk siyasi literatürüne fazlaca girdi.
Tabii.
Neden? Çünkü Cumhurbaşkanı diyor ki istişareden diyor verimlilik doğar, çözüm doğar, çıkış yolu doğar.
Evet. Sami Bey, şu hedefler belirlenirken iki trilyon dolar gayri safi yıllık hasıla, beş yüz milyar dolar ihracat hedefi belirlenirken bütün sektörlerle istişareler yapıldı.
Tabii ki bir araya geldi, istişare yapıldı.
Ben de o çalışma kurullarında bulundum.
Yani Cumhurbaşkanı aklına geldi bir beş yüz milyar dolar falan demedi yani bunu.
Evet. Tabii. Ben de o çalışma gruplarında bulundum.
Evet.
Kendi sektörümü temsilen. Ama bu hedeflere ulaşmak icraatla olur.
Peki dün mesela TOGG, yani TOGG'un <clears throat> töreni vardı. Orada da bir hedef koydu Cumhurbaşkanı. Dedi ki işte Türk Yüzyılı dedi. Yani orada koyduğu hedefte de bir, evet. Bu da bir istişarenin sonucunda oluşan bir kavram.
Tabii TOGG dediniz, bu arada yetmiş yıldır otomotiv sektöründe bir mensup, otomotiv sektöründe faaliyet gösteren bir aile mensubu olarak gerçekten gurur duydum.
Ben de çok gururlanıyorum yani.
Yani Sayın Cumhurbaşkanımız hakikaten çok emeği var.
Heyecanla bekliyorum şimdi. Ben fabrikayı görmeyi bekliyorum.
Ya da orada bu işte yatırım yapan iş adamlarımızın çok emeği var. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Bir de efendim siz, bu arada siz bu arada hakikaten bir güzel bir hikaye yazılıyor ama bu arada mesela otomotivin dışında inşaat sektöründe de varsınız deyince ben direkt aklıma dedim ki e, Murat Kalsın dedim.
Güzel bir hikaye yazılıyor yani Türkiye'de. Evet, evet.
Kesinlikle bu inşaat sektörü olunca üç yüzün üzerinde bir üretim kalemi ve bu üretim kaleminde bütün faaliyet gösteren tüccarın da sorununu biliyor. Çünkü bunlarla siz ticaret yapıyorsunuz bir taraftan da hayatınızda.
Tabii, tabii. Sami Bey, benim ailemin ticarette ve sanayide yaklaşık yüz otuz yıllık bir geçmişi var. Yani belki bugüne kadar yirmi beş otuz sektörde faaliyet gösterdik.
Tabii ki. Onların nabzını tutmuyor musunuz?
Nihayetinde tabii ki yeni jenerasyon üçüncü kuşak olarak ben de mimarlık eğitimi aldım.
Murat Bey, tutuyorsunuz.
Ve tabii ki iş adamı olarak hayatımızı idame ettiriyoruz.
Siz sektörü teknolojiyle buluşturan adam olmuşsunuz.
Evet, evet, evet. Çok doğrusu çok çeşitli sektörde faaliyet gösteriyor şu anda ama aslında belki de bu vesileyle odamızı hayalim olan bir projeyi de paylaşmak istiyorum.
<laughs> Üçüncü kuşak.
Geçen dönemden yarım kalan bu vesileyle kendi mesleğimle ilgili de olduğu için sekiz bin beş yüz yıllık tarihi var Sirkeci Eminönü bölgesinin.
Evet. Ne efendim o?
Yani ticaretin kalbi İstanbul diyorsak İstanbul'un kalbi de Sirkeci ve Eminönü'dür.
Evet.
Fakat bu bölge maalesef tarihten, tarihte olduğu gibi o dinamik yapısını kaybetmiş durumda. Biz yeni bir hikaye yazmak istiyorsak öncelikle Sirkeci ve Eminönü'yü e, yeniden ihya edip Teknolojinin tüm imkanlarını seferber edip kolay ulaşımla, kolay e, yeni bir altyapıyla ticarete yeniden kazandırmamız gerekiyor.
Önce kendi evimizin önünü temizleyeceğiz diyorsunuz.
Evet. Akabinde de bu zaten tüm İstanbul'a yayılacaktır.
Orası bir keşmekeş. Orası bir keşmekeş. Çünkü siz bakın bir bina yaparsınız, siz mimarsınız, çok iyi bilirsiniz.
Evet.
Siz binayı öyle bir güzel yaparsınız ki bir bakarsınız etrafınızdaki bütün binalar size benzemeye başlar. Bu böyle dalga dalga yayılır.
Kesinlikle, kesinlikle. Tabii yani bu şekilde örnek bir çalışmayla bütün İstanbul satına yayılabilir. Biz bu projeyi Türkiye'nin en iyi mimarları yarışma yaparak hazırladık. Rafta duruyor Sami Bey. Şimdi burada ben tabii şuna dönmek istiyorum. Sami Bey, bakın biz e, geçen dönem bu vize meselesini açtık az önce.
Tabii.
Bu konuyu yeniden açmak istiyorum.
Tabii.
Bugün eğer biz dış, dış dünyaya açılmazsak, bu arada yurt dışından gelen iş adamlarının da vize sorunları var Türkiye'de.
Malımızı satmazsak.
Yani Türkiye'den vize almak da kolay değil. Dolayısıyla biz burada köprü vazifesi görmek durumundayız.
Gene istişare, gene Dışişleri Bakanlığı'yla istişare edeceksiniz.
Evet, evet. Tabii ki. Yani bu
Büyükelçiliklerle istişare edeceksiniz.
yani bu sorunlar, bakın eğer ki siz yönetim olarak üyelerinizle hükümet arasında iyi bir köprü vazifesini görmezseniz hiçbir konuda göremezsiniz zaten.
Efendim siz Anadolu'nun herhangi bir şehrindeki bir ticaret odası başkanı olsanız da ben işte Amerikan konsolosluğundan vize alamıyorum deseniz ayrı, ama İstanbul'da bir de her ülkenin bir konsolosluğu var neredeyse.
Bugün kesinlikle, yani dolayısıyla bakın dokuz Kasım'daki seçim seksen bir sektörel komitenin üyelerinin sandığa gitti ve kendi yönetim kurullarını seçtiği ve onlar içerisinden de yaklaşık iki yüz altmış meclis üyesini oda meclisine gönderdiği bir seçim bu. Lütfen üyelerimize seslenmek istiyorum burada. Üyeleriniz arasından liyakatli, vizyonu olan, dünyadaki gelişmeleri yakından takip eden ama tabii ki yola çıkarken bu üç esasımızı da, bu üç esasa da sahip adalet, liyakat, istişare esaslarına haiz temsilcilerinizi oda meclisine gönderin.
Evet.
Dolayısıyla ben inanıyorum ki bu meclis kendi içerisinden en doğru başkanı, en doğru yönetim kurullarını seçecektir. Kaldı ki biz göreve geldiğimizde odanın yüz otuz beş koltuk var oda kurullarında, temsiller hariç, komisyonlar temsilleri, biz tüm meclis üyelerine eşit şekilde görev dağılımı yapmayı düşünüyoruz. Bugünkü üç beş kişi hep aynı görevleri vererek değil. Sonu Sami Bey, seçim yaklaşıyor. Ben şikayetçiyim. Ben üyelerime bazı şikayetlerde bulunmak istiyorum. Mevcut başkan ve yol arkadaşları büyük bir baskıyla, tehditle seçime katılan iş adamlarına baskı oluşturuyor şu anda. Benim yol arkadaşlarımı fotoğraf verenleri sosyal medyada takip edip, ziyaret edenleri takip edip, siz Murat Kalsın'la berabersiniz öyle mi? Ha bakın biz sanki hükümeti kullanarak, ben bu konuyu Sayın Cumhurbaşkanımıza da şikayet etmek istiyorum.
Bu ekip size çok ciddi zarar veriyor. Lütfen siyaseti işin içine çekmesin. Siz tabii ki bu ülkemizin liderisiniz. Biz her zaman için bugüne kadar ben, ailem sadece devletimizin, milletimizin yanında değil, aynı zamanda liderimizin yanında olduk her zaman. Bundan sonra olmaya devam edeceğiz.
Evet.
Ancak bu ekip sizin isminizi hükümeti kullanarak benim yol arkadaşlarım üzerinde baskı oluşturuyorlar. Ve sizin meslektaşlarınız, biz yola çıkarken bir medya ajansıyla yola çıktık ve o medya ajansı baskıyla, tehditle pes ettirdiler, görevi bırakmak durumunda kaldı.
Efendim el mi yaman, bey mi yaman görülecek yani sonuçta.
Yani dolayısıyla ben,
Tarih az kaldı.
tabii ki biz çalışıyoruz. Ben inanıyorum ki bu seçimde üyelerimiz sandığa sahip çıkacak. Lütfen gelin oy kullanın diyorum üyelerimize.
Zaten en önemli konu bence en söylediğiniz final cümlesi.
Sahip çıkın, doğru kadroları, doğru ekipleri gönderin.
Katılımcı demokrasi istiyorsak öncelikle katılacağız.
Evet. Evet.
Katılacağız ki en azından yüzde sekiz, en azından yüzde yetmiş sekizler, altmış sekizler olsun ki gerçekten temsilde de bir adalet olsun.
Tabii ki.
Murat Kalsın, çok teşekkür ediyorum.
Bugün biz üyelerimize son olarak ben şunu paylaşmak istiyorum Sami Bey. Gelin sandığınıza sahip çıkın. Arzu ettiğiniz ekibinizi yönetime gönderin. Eğer bunu yapmayacaksanız sonra da şikayetçi olmayın.
O zaman şikayet etme kimsenin hakkı yok zaten.
Şikayet, evet.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum.
Bize bu fırsatı verdiğiniz Sami Bey.
Ee, hakikaten e, İbrahim Çağlar'ı da böylelikle yad etmiş olduk.
Başarılar diliyorum. Evet.
Mekanı cennet olsun. Sevgili başkanımızın bu arada e, ebediyete intikal eden Atalay Şahinoğlu başkanımızın da mekanı cennet olsun. Benim yürüyüş arkadaşımdır Atalay Bey. Eskiden çok yol yürüdük kendisiyle. Hem ekonomi haberciliğinde hem de gerçekten spor adamıydı. Güzel yürüyüş yapardık Kalamış sahilde. Onu da bu şekilde almış olduk. Şimdi